Sultanım, şehzadelerim hayırlı günler olsun. Hayırlı olacak inşallah. Söyle. Hünkârımız sizi buyurmuşlar. Ne oldu ki? Bir şey dediler mi? Vallahi bir malumatım yok. Fakat Gülfem Hatun vardı yanlarında. Mesele mühim olsa gerek. aksilik yok değil mi? Yoksa bizim yaptığımız anladılar mı? Hiç sanmam. Haremin idaresiyle alakalı. Ha. Gülfem de orada dedin. Hı. Acaba idareye Gülfem'e mi verdi? Neyse. Gidelim bakalım neymiş öğrenelim. Hünkârım. Gel Hürrem, yaklaş. Gülfem Hatun buradaydı. Kendisiyle haremin idaresiyle alakalı konuştuk. Kendisinin fikrini sordum. Benimle aynı fikirdeymiş. Vaka tahammüller de bunu gerektirir. Dinliyorum Sultan. Harem'in idaresi sana emanet. Hayırlara vesile olsun. <laughs> Ey benim gülen yüzüm, sevgilim. Senin güzelliğin dünyaya dedikodudur. Bu ne güzellik, bu ne yüz, bu ne güldür. Acaba saçın amberi görüp mis kokulu mu olmuş? Bu ne saç, bu ne kâkül, bu ne zülüftür. Aklım saçının kokusuyla doludur. Bu ne güzel koku, bu ne ıtır, bu ne hoştur dalgalarım taşıp başımdan açtı. Bu ne deniz, bu ne ırmak, bu ne nehirdir. Muhibbi ansızın divane oldu. Bu ne dert, bu ne aşk, bu ne huydur. Ben Alexandra Larosa, Osmanlı sarayına satılmış Rutenyalı köle. Din yapenler şimdi Karadenize savrulmuş köle. Anası, babası, kardeşleri, sevdikleri yok olmuş köle. Bu dev dalgaların üstünde her an ölsem de cennette ailemle kavuşsam diye dua edin. 17 yaşında dünyanın kederini zalimliğini öğrenmiş bir günde bin yaş almış. Yaşamaktan caymış kadersiz. Kimsesiz. Aleksandra. Ben Aleksandra Larosa. Kederimi kimseye söylemedim, paylaşmadım. Derdimi derin kuyulara bağırdım. Denize döktüm. Dalga alıp götürdüm. Canımı mı Her şeye kahkaha ile cevap verdim. Gözyaşımı sadece ailem için akıttım. Bu köle kızdan bir sultan yaradı. Kadere karşı koydum. Ve işte şimdi hayatım kaderimin değiştiği yerdeyim. Sultan Süleyman'ın sarayında. Başlarını yıkmak istediğim bu saray artık benim evim, yuvam, İntikam için duran kalbi aşk için yeniden atacağını nereden bilebilirdim ki? Ben Hüre, Sultan Süleyman'ın kölesi, cariyesi, sultan, beş evladının anası, nikahlı karısı Hüre, miski, Anber, varı, sevgilisi, parlak ay, yakın, sırdır, güzeller içinde sultan, Hürrem. Ben Hürrem, Mehmet'in, Mihrimah, Selim'in, Beyazıt, Cihangir'in talihli anası. Haseki. Hürrem Sultan. Evlatlarım, ben size kendime bir söz verdim. Yemin ettim. Vaktiyle diz çöktüm, etek öptü Af dilediğim herkes, gün gelecek, benim önümde diz çökecek dedim. İşte o günler geldi çattı. Bana türlü cefayı, kederi, eziyeti layık göre düşmanlarımın sonu geldi. Artık korksunlar benden. Zira aldıkları her nefesi zehir edeceğim onlara. Ateş olup üzerlerini yağacağım. Adem neki,